Düzce Belediyesi'nin yerel üretimi teşvik etmek ve tarımsal kalkınmayı desteklemek amacıyla kurduğu Tarım Akademisi çalışmalarına yeni bir boyut kazandıracak. Tarım Akademisi üniversite öğrencileri için uygulamalı eğitim alanında olma görevini de üstlenecek. Düzce Belediyesi, Düzce Üniversitesi ve İl Tarım Orman Müdürlüğü işbirliğiyle Ziraat Fakültesi ve Eczacılık Fakültesi öğrencileri Tarım Akademisi sahalarında eğitimlerini pratiğe dökebilecek. Böylece öğrenciler teorik bilgilerini sahada uygulama imkanı bulacak. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada, rektörümüzle de bir görüşmemiz oldu. Üniversite, belediye ve Tarım Müdürlüğü ile birlikte Tarım Akademimizin yapısına yeni bir düzenleme getiriyoruz. Burası Ziraat Fakültesi'nin ve Eczacılık Fakültesi'nin uygulama alanı olacak. Öğrenciler burada uygulamalar yapacaklar ifadelerini kullandı. Meteorolojiden yapılan kar yağışı uyarısının ardından kentin yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili oldu. Yer yer elli santimetre ulaşan kar kalınlığı aralıklarla yağan kar yağışı ile artarken bazı bölgelerde ise güneş hakimliğini koruyor. Bu çerçevede Kaynaşlı'nın yüksek kesimlerinde yoğun kar yağışı etkili olurken yağışın dört kilometre uzağında ise güneş açması dikkat çekti. Yoğun kar yağışı olan bölge havadan drone ile de görüntülendi. İlkbahar aylarının ortası olarak bilinen Nisan ayında Düzce'nin yüksek kesimleri başta olmak üzere birçok noktada kar yağışı etkili oldu. Türkiye'nin en önemli geçişlerinden birisi olan Bolu Dağı'nda da kar yağışı iki gündür etkili oluyor. Karayolları ekiplerinin çalışmaları ile yol sürekli trafiğe açık hale getirilirken bölge ise beyaz örtüyle kaplandı. Genelde Nisan aylarında yeşil ve mavinin hakim olduğu Bolu Dağı'nın bu sefer karla kaplı olması dikkat çekti.
Bolu'nun yüksek kesimlerinde dün akşam saatlerinde kar yağışı başladı. Temin Bolu geçişi ve D yüz karayolunun Bolu Dağı geçişinde kar yağışı sabah saatlerinde etkisini arttırdı. Yoğun kar yağışının ve sisinin etkili olduğu D yüzün Bolu Dağı kesimi Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgelerinde görüş mesafesi yaklaşık yirmi beş metreye kadar düştü. İki gündür etkili olan kar yağışı sebebiyle yeşil alanlarda kar kalınlığı yirmi santimetreye ulaştı.
Abant Gölü Milli Parkı'nda kar etkili oldu. Yağışla birlikte kar kalınlığı yaklaşık kırk santimetreye ulaştı. Temiz havası ve doğal güzellikleriyle bilinen Milli Park'ın kar manzarası da ilgi gördü. Soğuk havaya rağmen Milli Park'a giden ziyaretçiler aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirdi. Ziyaretçilerden bazıları karda piknik yaptı, bazıları da şambrellerle kayıp eğlendi.
Hadi şunun havasını indirelim.
Bolu kent merkezinde kar yağışı etkili olurken kar kalınlığı on beş santimetreye kadar ulaştı. Sabah saatlerinde iş yerlerini açan vatandaşlar belediye personelleriyle birlikte kar temizliği yaptı.
Çok hafiften gördük ama yağdı geçti. İki gündür çok güzel bir kar yağıyor. Ama kışın bu kadar yağmadı yalnız. Bu yoğunlukla yağmadı. Fakir dükkanını temizliyor. Kendi kapımızın önü. Ona da yardımcı olmuş olduk. Her tarafa yetişecek hali yok onun da.
Kaza Tabaklar Mahallesi Gövem Sokak'ta meydana geldi. Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen oksijen tüpü yüklü kamyonet kar yağışı nedeniyle kayganlaşan yolda yokuş aşağı inerken kaydı. Kamyonet önce kaldırıma çıktı. Ardından da yol kenarında park halindeki cip ve otomobile çarpıp durdu. Yaralananın olmadığı kazada araçlarda hasar meydana geldi. Kaza çevredeki bir kişi tarafından cep telefonuyla saniye saniye görüntülendi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü birçok il için günler öncesinden kar yağışı uyarısında bulunmuştu. Sabah saatlerinde Sakarya merkezde başlayan kar yağışı özellikle yüksek kesimlerde ve ilçelerde ise hafta içinden bu yana aralıklarla devam ediyor. Nisan ayında eksi dört dereceye kadar düşen hava sıcaklıkları ve kar yağışı çiçek açma dönemindeki fındık bahçelerini olumsuz etkiledi. İlkbahar mevsiminde kar yağışının yaşandığı şehirde üreticiler ürünlerinde rekoltenin düşmesinden endişe ediyor.
Kaldık yolda. Hay mübarek. Çıkmadı ya.
Vallahi Nisan ayında kar yani tuhaf desek değil, beklenen bir şey zaten. Yıllardır kurak geçen mevsimler üzerinden bu sene böyle olması, hani inşallah çiftçinin mahsulüne şeyi zarar olmaz.
Diyeceğim bu.
Kaza Mudurnu Taşkesti Karayolu Kavakaltı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yunus isimli sürücü yirmi altı E P sıfır sıfır üç plakalı cipiyle seyir halindeyken kar yağışı sebebiyle kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybederek şarampole devrildi. Devrildiği yerde bulunan ağaç aracın yuvarlanmasını engelledi. Araçta mahsur kalan vatandaş korna çalarak çevreden yardım istedi. Korna sesini duyan bir sürücü durumu fark ederek yüz on iki acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler aracın yuvarlanmaması için halatla bağladıktan sonra sürücüyü araçtan çıkardı. Sürücü şans eseri yara almadı. Sürücü ara Sürücü ağaç sayesinde kurtulduğunu belirtti. Araç bulunduğu yerden vinç yardımıyla çıkarılırken kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Abi arkayı da bağlıyorum be. Abi işte alalım. Yetecek mi? Ama bunu şurada işte geçeceğiz ha.
Dikkat edin de. Arabada kimse yok değil mi?
Var var var. İnsan var. Ondan diyorum. Abi. Ortaya yerden bağlayalım. Abi bak ne yapalım biliyor musun? Gel benim gel. Ön taraftan bağlayalım. Niye biliyor musun? Araba dönerse de ön bilgiler yukarı asılı tutar onu. Anladın mı?
Ver hele ver. Ha, aç abi, adam indir oradan.
Bas bir şey yok, gitmez.
Oraya birkaç kişi vereyim ya. Sağ tarafa.
Arabaya binin arabaya. Tekerlere bas.
Arabayı fazla sallamayın.
Tamam bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok abi gel.
Abi vurma kapıyı, vurma kapıyı.
Gel, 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 gel.
Gel abi gel.
Başka var mı arabada?
Başka var mı kimse abi? Gel. Gel.
Tek o varmış, tek o varmış.
Tamam, kimse yokmuş.
Tek o varmış.
Abi geçmiş olsun abi.
Allah'tan şu ağaç varmış, kurtulduk.
Verir mi sadaka?
Geçmiş olsun beyefendi. Geçmiş olsun.
Çekiç çağırdım ben. Sizde bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Çekiç çağırdım geliyor şimdi.
Geçmiş olsun. Bakalım durumuna da arkadaş şey benim çocuklar da geliyor. Sağ ol, ben iyiyim, ben de iyiyim.
Komutanım.
Tamam abi çok.
Çek, çek anahtarını şeyden alırız. Taşkent karakolundan alırız.
Tamam.
Tamam. Tamam, oraya bırakalım. Siz devam edin.
Karakoldan alırız.
Biz. Bizlik bir şey yok değil mi komutanım?
Biz bir arayayım çekiciyi ben.
Tamam.
Neredeymiş? beş on dakika bekleyebilirsiniz.
Kontrol teslim edin. Taşkent karakolundan alırız.
Gördüm.
Ha? O karakola bırakın Taşkent'i ya. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet. Geçmiş olsun abi.
Nasıl oldu abi? Nereden geliyordunuz? Nereden geliyordunuz? Kaydı mı?
Aradıydım ben. Gelin şimdi beş on dakika.
Dengeyi kaydı evet.
Tamam tamam abi. Gelin o zaman beş dakika gelin.
Sizin önünüzde mi oldu?
Ben görmedim abi. Bana korna bastı adam şuradan ama.
He.
Ben sizlere bir daha bir gireyim de şu göreyim ben.
Gerede'nin Bahçedere köyünde evinden dışarı çıktığı sırada dengesini kaybederek düşen Feriha Cansever ayağından yaralandı. Yakınlarının yüz on iki acil çağrı merkezini araması üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Kar kalınlığının otuz santimetreye geçtiği köy yolunda ilerlemekte güçlük çeken ekipler bölgeye paletli ambulansla ulaştı. İlk müdahalesi ambulansta yapılan Cansever paletli ambulansla hastaneye sevk edildi.
Bir, iki.
Merhaba, sağ tarafa doğru geç.
Kaza Mudurnu Büyük Cami Mahallesi TOKİ konutlarına gidiş güzergahında bulunan Mudurnu Deresi üzerindeki köprüde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ahmet A idaresindeki otuz üç A D K altı yüz elli iki plakalı minibüs ile Soner K yönetimindeki sıfır üç A C K sekiz yüz doksan iki plakalı otomobil köprü girişinde kafa kafaya çarpıştı. Yolun kaygan olması nedeniyle meydana gelen kazada şans eseri yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar oluştu. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Topla, topla gel abi. Sollu. El freni çek, göster abi.
Sakarya'nın Taraklı ilçesi Harkköy mahallesinde tavuk çiftliğinde çalışan Deniz ve Serdal Kulan çiftinin kaldığı prefabrik evde dün yangın çıktı. Yangında çiftin çocukları Çınar ve Cansu Kulan hayatını kaybetti. Çocuklarını dışarı çıkaramayan Deniz Kulan ise yüzünden yaralandı. Taraklı'ya çalışmak için gelen çiftin çocuklarının cenazeleri otopsi işlemlerinin ardından toprağa verilmek üzere memleketleri Zonguldak'ın Ereğli ilçesine gönderildi. Burada Serdal Kulan'ın işinden ayrıldığı, bir iki gün içinde de ailesiyle birlikte ilçeden ayrılmayı planlarken yangının çıktığı öğrenildi. Taşınma öncesi Serdal Kulan'ın dördüncü sınıfa giden on yaşındaki oğlunun kaydını almak için ilçe merkezine gittiği, bu sırada da yangının çıktığı belirtildi.
Uyuşmamazlık olmasın diye dedim yani ondan dolayı.
Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde Alioğlu Köyü, Pircioğlu mahallesinde bulunan iki katlı bir evde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın sonrası ev kullanılmaz hale geldi. Yangın sırasında evde kimsenin bulunmadığı öğrenildi.
Şey, çatlarını su sıktırın bak çatlarına.
Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği'nce soyu tükenme riskiyle karşı karşıya olan hayvanlara yönelik yapılan çalışmada kırmızı listeye alınan sakallı akbaba yaklaşık üç hafta önce Artvin'de köylüler tarafından yaralı ve bitkin halde bulundu. Sağ kanadı kırık ve enfekte olduğu belirlenen akbaba, Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerince teslim alındı ve yapılan tedavi sonrasında sağ kanadı ampute edildi. Tedavisi tamamlanan akbaba doğada kendi başına yaşamını sürdüremeyeceği için Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde bulunan bir hayvanat bahçesine gönderildi. Yaklaşık üç metre kanat açıklığına, beş kilogram ağırlığa sahip ve doğada ender rastlanan büyük kuş türlerinden biri olarak bilinen Sakallı Akbaba bundan sonraki hayatına bu hayvanat bahçesinde devam edecek.
Bu hayvanımız da e, Türkiye'de nadir bulunan, nesli tükenmekte olan bir sakallı akbaba. Artvin'de köylüler tarafından bulunuyor yaralı bir şekilde. Artvin Milli Parklara gidiyor. Orada tedavisi yapıldıktan sonra tedavisinin devam edebilmesi için bize geliyor. Normal şartlarda tedavi bittikten sonra salınması gereken bir hayvan ama kanadı ampute edildiği için artık bir kanadı hiç yok. Bundan sonra hem tedavisi bizimle hem yaşamını bizimle devam ettirecek. Çünkü doğada yaşama şansı artık sıfır, uçma ihtimali yok. Çünkü bir kanadı komple ampute. Türkiye ikliminde çok fazla yaşayan bir hayvan değil. O yüzden Türkiye'de nadir gözüküyor. Kemik yiyor. Direkt düz kemik parçalarını direkt ağzına atıp yutabiliyor. Zaten internette birçok yerde videoları belli gözüküyor. Normal akbabalar gibi leş yemiyor. Leş de yiyor tabii ki ama daha çok kemiklerle besleniyor. Daha çok doğu taraflarında, İran taraflarında olduğu biliniyor, görünüyor. Ama Türkiye'de çok nadir ve az gözüktüğü için o yüzden çok kıymetli bir hayvan. İnşallah bizimle uzun süre yaşamaya devam eder. Yani üç hafta oldu ortalama bizimle beraber. Hatta tedavisi devam ediyor. Görenler çok şaşırıyor zaten, göz yapısı, gaga yapısı normal akbabalardaki gibi değil. Daha farklı olduğu için insanlar çok farklı bir şekilde dikkat çekiyor. Bahçemizde şu an zaten görünüş anlamıyla en çok dikkat çeken hayvanlarımızdan birisi. Birçok insan ilk defa gördüğü için en çok bununla irtibata geçmeye çalışıyorlar. Tabii yaralı olduğu için şu an bakım alanında yaşıyor. Bakım alanından yaşadıktan sonra daha büyük bir alana geçip orada devam edecek hayatını. Veterinerimiz geliyor, devamlı bakımları yapılıyor. İşte yaralı bölgelerine antibiyotikleri, kremleri, vitaminleri yapılıyor. Zaten bitmek üzere yarası da kapandı.
Bunu siz de istediğiniz